Evet, bugün ne yapacağız acaba? Ay bakayım bir saçım sa- saçım yok ki ya, şapkam düzgün duruyor mu acaba? <laughs>
Dibi dibi.
E, efendim yönetmen abi.
Ne yapıyorsun sen orada?
E, şey bekliyorum.
Neyi bekliyorsun peki?
E, neyi bekliyorum? Otobüsü bekliyorum. <laughs>
Sen otobüs bekliyorsun ama bak burada herkes hazırlandı, seni bekliyoruz biz de.
Nasıl yani beni bekliyorsunuz? Ne oldu ki?
E biz bugün burada ne yapacaktık?
Ay, ay şey evet evet doğru. Programımızı başlatacaktık.
Ya bak herkes seni bekliyor. Hadi hazır mısın?
Ee, hazırım yönetmen abi.
Tamam o zaman.
Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Dibi Dibi T V'ye hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Arkadaşlar bugün de bizi sabırsızlıkla beklediğinizi biliyorum. Bugün biliyorsunuz ki Ramazan'da olduğumuz için yine size çok sevimli iki arkadaşımı, yani Karagöz ve Hacivat'ı getirdim. Siz de onları izlemek istiyor musunuz? Evet, ben de izlemek istiyorum. İsterseniz Karagöz ve Hacivat acaba bugün neler yapacak? Neler konuşacaklar? İzleyelim mi? Ne dersiniz? Wow, tamam o zaman. Ama arkadaşlar Karagöz ve Hacivat nerede yaşamış? Siz biliyor musunuz? Evet, işte bakın burada yazdı. Bursa. Bursa'da yaşamış iki arkadaş ve onların başından geçen çok güzel maceralar var. Hadi bakalım o zaman Karagöz ve Hacivat başlıyor. <laughs> Oo, hay hak. Perde kurdum, ışık yaktım, gösterem sini hayal. Fani dünya sikletinden kurtulan hayal meyal. Ah şu Karagöz'üm burada olsa da o söylese ben dinlesem, e ben deniz söylesem o dinlese. Yar bana bir eğlence, aman bana bir eğlence medet aman. Yar bana bir eğlence. Hay kafana düşsün teflon tencere. Karagöz'üm gel. Sensin kel. Karagöz'üm buraya damla. Damlayamam Hacı Cavcav. Yahu niye damlayamıyorsun be adam? Ben musluk muyum da damlayayım? <laughs> Karagöz'üm atla gel. Atla gelemem, eşekle gelsem olur mu? Ah be Karagöz'üm, ne söylüyorsun sen? Karagöz, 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 Karagöz. Hav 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 hav. O ne ya? Köpek mi çağırıyorsun köfte or?
Aman be Karagöz'üm, ne köpeği? Ben seni çağırıyorum. Karagöz'üm buraya gel diyorum.
Geldim, ne var? Ne diyorsun? Geldik işte.
Ah be Karagöz'üm, duydun mu?
Ne, ne, neyi?
Duymadın mı?
Ne? Eyvah, kaçırdım mı? Neyi kaçırdım ben? Be, ben kaçırdım. Be.
Ne yapıyorsun Karagöz'üm?
Ağlıyorum.
İyi de ne ağlıyorsun?
E ne bileyim ya, sen duydun mu dedin.
Ya bilmediğin şeye ağlanır mı? Hem öyle her şeye ağlanmaz.
Hadi doğru söylüyorsun, ağlanmaz. E, neyi kaçırdım peki Hacı Cavcav?
Ah efendim bak, biliyorsun ki ortalıkta çok büyük bir salgın var.
Aa, doğru söylüyorsun ya. Ortalıkta büyük bir e, salgın var. Ne, ne, bir dakika bir dakika, ne salgını var?
Ah efendim nasıl unutursun? Bak insanlar çok zarar görüyor. Koronavirüsü diye bir e, mikrop çıktı. Herkes birbirine bulaştırıyor.
Eyvah, doğru söylüyorsun.
Eh onun için artık birbirimize yaklaşmamamız lazım.
Doğru, ne yapacağız?
Bak efendi, aramızda öyle üç dört adım, hatta belki biraz daha fazla mesafe bırakacağız ki bendeki mikroplar sana bulaşmasın, sendeki mikroplar da bana.
Aa, doğru söylüyorsun Hacı Cavcav.
Hatta ve hatta bak, bundan böyle gideceğiz, maskemizi alacağız, dışarı çıktığımızda hep maskeyle gezeceğiz.
Maske mi? Nasıl yani? Maske, eyvah, o zaman bizi hırsız sanarlar. Gözümüze mi takacağız?
Yahu Karagöz'üm öyle değil.
Nasıl öyle değil ya? Maske, ma- maske diyorsun.
Canım efendim, böyle gözümüze maske değil.
Ne peki?
Ağzımıza maske takacağız.
Ha, ağzımıza, ağzımıza niye maske takıyoruz ki? Konuşmayalım diye mi?
Ah efendim bak sen bunu da bilmiyorsun. Ağzımıza maskeyi takacağız ki ağzımızdaki partiküller yani tükürükler karşı tarafa doğru gitmesin. Kimseye bulaşmasın.
Doğru diyorsun Hacı Cavcav.
Eh bak bu arada biliyorsun ki artık Ramazan geldi. E Ramazan'da da bol bol misafirlikler oluyor.
Evet, ben herkese gideceğim. Herkese bol bol misafirliğe gideceğim. Ee, amcamı ziyaret edeceğim. Dedemi ziyaret edeceğim. Ee, ondan sonra halamın da yanına gideceğim.
Dur dur Karagöz'üm, nereye gidiyorsun?
E, zi- ziyarete gidiyorum.
Canım efendim evet tamam ziyaretlere gideceğiz ama daha sonra biliyorsun ki çok büyük bir bahar bizi bekliyor. O zaman gideceğiz.
Nasıl yani?
Ah efendi bak bu salgın devam ederken dikkat etmeliyiz. Yani misafirlikleri biraz azaltmalıyız.
Aa, öyle mi yapmalıyız?
Tabii ki Karagöz'üm. Bak eğer sen misafirliğe gidersen ve sende de hastalık varsa misafirliğe gittiğin büyüklerine bulaştırabilirsin.
Amanın, ne yapacağız Hacı Cavcav?
E o zaman işte hani diyoruz ya aylardır, evde kal, evde hayat daha güzel.
Aa, doğru söylüyorsun. Evde kal, evde hayat daha güzel. E nasıl olacak?
Canım efendim bak, evde hayat daha güzel, evimizde olacağız. Birbirimize zarar vermemek için bir müddet buna katlanacağız.
Tamam, çocuklar peki?
Bak zaten çocuklar uzun süredir çıkmıyor. Onları biz tebrik ediyoruz.
Onlar bütün kurallara uyuyor.
Öyle mi çocuklar? Bütün kurallara uyuyor musunuz?
Aferin size çocuklar.
Ee, biz de şimdi eve gideceğiz ve evde kalacağız, öyle mi?
Evet evet. Bak Karagöz'üm, bir de sana şunu söyleyeyim.
Ne söyleyeceksin?
Bak Ramazan'da evet misafirlikler çok güzel oluyordu. İftarlar oluyordu, sahurlar oluyordu.
Ee,
İftarlarımızı evde yapacağız. E, sevdiklerimizle telefonda konuşacağız. Bazen de onları görüntülü arayacağız.
Ay ama benim telefonum yok. Bı, benim telefonum yok.
Dur dur üzülme.
Niye?
Ben, ben sana vereceğim. Ben sana bir tane telefon vereceğim. Sen evinden olacaksın, ben de.
Ama nasıl olacak?
Hatta bak biz şöyle yapabiliriz. Ben evimden pencereye çıkarım.
Ee,
Sen de evinden pencereye çıkarsın.
Ee,
Birbirimize oradan e, sohbetler yapabiliriz.
Ay çok güzel olur. Hatta ben sana şarkı bile söylerim.
Nasıl yani? Sen şarkı söylemeyi biliyor musun?
Biliyorum Tali. Ee, Beyoğlu'nda gezersin, gözlerini süzersin. Ah, Beyoğlu'nda gezersin, gözlerini süzersin. Sevdiceğim, yavrucağım, niçin niçin beni üzersin? <laughs>
Aferin be Karagöz'üm. Bak ne güzel şarkı da söylüyor, biliyor musun sen?
Tabii canım.
Eh bak Karagöz'üm, söylediğim şeyleri unutmayalım. Birbirimize dikkat edelim. Mesafemizi koruyalım.
Tamam, bundan böyle mesafemizi koruyoruz.
Birbirimize dikkat ediyoruz.
Ve dışarı eğer çıkacak olursak da maskemizi takıyoruz.
Aferin sana Karagöz'üm. E hadi bakalım ne yapıyoruz şimdi?
E, gitmeden son sözümüzü söyleyelim de veda edelim.
Edelim edelim.
E, ben söyleyeyim. Son söz.
Efendim öyle oldu mu?
Ne oldu mu?
Son söz diye son söz mü olur?
Olmaz mı?
Yahu öyle değil. Hani diyorduk ya her ne kadar.
Ha tamam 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 buldum. Her ne kadar. Ne kadar her ne kadar.
Yahu öyle değil. Hani her ne kadar hata yaptıysak.
Ha tamam tamam. Her ne kadar hata yaptıysanız bir daha yapmayın, vallahi olmaz ha.
Yahu efendim öyle değil. Her ne kadar hata yaptıysak affola.
Ha tamam tamam. Her ne kadar hata yaptıysak
affola. Yıktık perdeyi, eyledik viran.
Koşup sahibine haber vereyim hemen.
Haydi bakalım çocuklar, Ramazan-ı Şerifiniz hayır olsun. Sağlıklı olun,
huzurlu olun,
mutlu olun,
neşeli olun.
Birbirinizi sevin ve asla zarar vermeyin.
Görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın. Bay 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 bay.
Evet arkadaşlar.
İşte izlediğimiz de Karagöz ve Hacivat'ın gölge oyunuydu. Karagöz ve Hacivat Bursa'da yaşamış iki arkadaşmış ve Bursa'da Ulu Cami inşaatında çalışıyorlarmış. Sonra e, cami inşaatı çok hızlı ilerlemediği için o dönemin padişahı Karagöz ve Hacivat'a ceza vermiş. Sonra herkes çok üzülmüş arkadaşlar. Ondan sonra Şeyh Küşteri dediğimiz bir amca Karagöz ve Hacivat'ın kuklasını ayakkabısının altına derisine böyle çizmiş. Sonra kafasındaki sarığı çıkartıp perde yapmış. Arkasından da bir mum, bir ışık yakmış. Sonra da böyle kuklalarını oynatmış. Günümüze kadar gelmiş. İşte Karagöz ve Hacivat bizim e, kültürümüzün iki kahramanı. Geleneksel Türk tiyatrosunda her zaman görebiliriz. Eğer sizler de evlerinizde Karagöz ve Hacivat'ı oynatmak isterseniz anneniz ve babanızla birlikte oynayabilirsiniz. Bu arada e, bizim e, videomuzu beğenmeyi unutmayın. YouTube sayfamıza da abone olun. Bizi takip edin. Görüşürüz. Bay bay. <laughs> Lay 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 lay. Görüşürüz. Lay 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 lay.